Evet, şimdi tekneye doğru gidiyoruz. Böyle Karadenizli balıkçılar gibi giydirdiler. Ama ben hip hop şapkamdan vazgeçmedim.
Uşağım, ula.
Ulan şu an bak şimdi. Oğlum sen bilmiyorsun, sen dur. Neyse şimdi bota doğru gidiyoruz. Böyle giyindik.
Niye böyle görüyorsun?
Kaç saat? <laughs> Oğlum kendimi çok şey hissediyorum. <laughs>
<laughs> Böyle havada bu arada.
Kaç saat boyunca köpek balığı arayacağız bilmiyorum. Tekneye mi ineceğiz ve köpek balığı aramaya başlayacağız. Muhammed kaç saat dediler?
Hiçbir fikrim yok. Bulamazsak dedi, sizi bir daha götüreceğiz dediler.
Evet.
İkinciniz de indirim falan mı yapacağız, öyle bir şey dediler.
Ve ben bütün gün köpek balığı aramak istemiyorum. Çünkü bot çok fazla sallandığı zaman bu beni rahatsız ediyor, biliyor musunuz? Bottan indikten sonra bütün gün başım dönüyor. Allah uşağım, hamsi yakalayacağız ha.
Uşağım balık avlamaya, hamsi yakalamaya gidiyoruz. Hamsi.
Tam size böyle bakın böyle giydim diye video çekecektim. Ama galiba denizde köpek balığı gördük. Bakın nasıl ölmüşüm. Ah, çok rahatsız hissediyorum. Hiç rahat değil bu.
Ready to go?
The five of us?
Go guys, let's go.
Okay, let's go. Şansa bak, ilk biz giriyoruz. Sadece bizim grup ama. Biz neden ilk giriyoruz bilmiyorum ya.
You're going first.
I am.
Yeah, I'm not going first.
Oh. Okay.
You need to put this on, babe.
<laughs> Help me.
Okay, cool. We've got two over there, so we've got seven.
Evet. <laughs>
Okay. Let's see. Are you 1, 2?
I can't breathe.
Are you?
<laughs>
Okay, you're ready to go.
We need glass.
Can I get a wait?
How's the water?
18.
So cold, bro.
Bunu neye batırmışlar ananı bacına?
There we go. Okay, now climb in and move to your right.
Okay. Can you hold this?
Yeah.
But don't drop.
Okay.
Just let us know and we'll try to, like, we can get you.
I think you have to be the last.
İnşallah sizi düşürmem çünkü kol bağım yok.
Why is this more?
Ah.
Çok soğuk.
Evet, su soğuk. Oo.
Guys, can you move to your right, please? Move to your right.
Arkadaşlar, hayatta iki şeyden korkarım. Bunu zaten söylemiştim. Bir yılanlar, iki köpek balıkları.
Holy shit!
Suya girince bir gerçekleşti değil mi Mervan? Suya girince bir korku geldi.
Evet. Kafamızı bir daldırmamız lazım. Arkadaşlar bir suya dalalım mı ya?
Man, I don't know yet. <laughs>
I was like, oh, what was this? This is not scary. But when I'm here right now, I feel like I'm scared.
It's really cold here, so I don't know, man.
Ya it's so cold. Arkadaşlar çok soğuk su. Çok soğuk. Hadi bir dalalım.
Dalıyor muyuz?
Hadi 3 2. Senin fermuarı iyice çekmen lazım.
What are you doing, man? No, you got out. Be careful.
Oh my god.
Holy shit!
Oh, are you gonna be here the whole time?
Oh. Acaba köpek balığı görecek miyiz? Bir tane var dediler.
Bir tane bir yerde hareketlenme gördük. O kadar.
Ben görmedim.
Dedi, ben de görmedim.
Hadi bir daha dalalım.
Oha, içine giriyor.
Arkadaşlar su çok bulanık. İçerideyken ne kadar görebileceğiz bilmiyorum o yüzden.
Guys in the cage, can I get your attention, please?
Ya.
All right. Okay, so please keep an ear out for the crew because they'll be telling you where the shark is going to come from. Down on the left, shark is coming from the left. Down on the right, shark is coming from the right. And down in the center, shark is coming right down the center.
Oh.
If the crew yells down, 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 please do not hesitate. Push yourself underwater and look straight out ahead through the bars. Now don't look at your feet because the shark is not going to be there. And as always, please keep your hands, legs, butts, everything on the inside of the cage. Enjoy, guys.
Anlamanız gereken tek şey elinizi kolunuzu bacağınızı kafesin içinde tutun. Onlar bize köpek balığının nereden geldiğini söyleyecekler arkadaşlar. Biz de bakacağız ona göre. Oğlum şurada bize bir kafa atsa var ya sıçarız ha.
Çok eğlenceli, efsane video kanka. Bizim bu tarz şeylere ihtiyacımız var. <laughs> Ama ölmeyelim, tamam mı?
Bir de thumbnail için köpek balığıyla yan yana gelmem lazım benim.
Aynen kardeşim. Geliyoruz bak, şu anda geliyorsun Lili.
Aynen. Selfie yapmam lazım.
<laughs> Sorry.
Sus lan. <laughs>
There we go, down, guys, down.
Ne? Gördünüz mü, altımızdan geçti, ben gördüm.
Ben bir şey göremedim.
Çok az gözüktü, su çok bulanık çünkü.
Ben bir şey göremedim.
Ama çok yakındaydı.
Ya az bir şey göremedim.
Oh ya.
Tam göremedim.
Kendimi Meg filminde gibi hissediyorum arkadaşlar. Birazdan köpek balığı gelecek buraya. Ama bir tane şey, Megalodon.
Siyah oynuyoruz kardeşim.
<laughs> Megalodon gelecek buraya. Kapacak böyle.
Gidiyor, eğlenceli olur.
Hiç komik olmazdı. Ama evet, videom da çok izlenirdi.
Ama ölmediğimiz sürece eğlenceli olur.
<laughs>
No! Nerede?
Ben yüzeyden gördüm, aşağıdan göremedim. Aşağısı çok bulanıktı.
Nasıl gördün ya?
Yüzeyden gördüm geldiğini.
You see?
It's amazing! <laughs>
Çok yakında.
Yeah.
That was so
Koskocamanlar!
<laughs> Amazing.
close.
Ya!
Did you touch him?
No.
No!
Those are not penguins, man. Come on. Bir de mervan bu şeyli olanları var ya, bunu birazcık da aşağı koyuyorlar. Birkaç metre aşağı koyuyorlar.
Aha.
Falan veriyorlar sana.
Aa.
O efsane işte. Bir sonraki etapta onu yapıyoruz. Ondan sonraki etapta da serbest köpek balığı dalışı kardeşim.
Aynen kardeşim. Bak şu an
<laughs> Şu an yapıyoruz. Şu an yapıyoruz.
However, this is
Okay. Gel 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 gel.
ya. Orada gördünüz mü orada?
Şimdi çıktık arkadaşlar sudan ama ben size yukarıdan birkaç çekim daha yapıp yakalamaya çalışacağım. Çünkü yukarıdan bayağı gözüküyor aslında. Aşağıdan su çok bulanık, aşırı bulanık olduğu için tam görmüyoruz. Ne yakaladım ne yakalayamadım bilmiyorum.
Burnum kızarmış.
Benim burnum çok büyük, tamam mı? Gözlere sığmadı. <laughs> Daha geçmiyorum ben. Ufak tefek bilgiler aldım tur rehberimizden. Tur rehberi zannedersem. Görevli işte, neyse. Yavaş yavaş midem bulanmaya başladı, rahatsız oldum. Bizim gördüğümüz ortamın köpek balıkları genç köpek balıklarıymış. Hani ne yaşlı ne de bebeklermiş. Ortalama kötü kötü hissediyorum. Ortalama 2-2,5 metre, hatta 3,5 metreye kadar çıkıyormuş bizim gördüklerimiz. Ancak tam olarak emin değiller gene de. Sonuçta ne kadar tahmin edebilirler ki yani. İki farklı köpek balığı gördüğümüzü tahmin ettik.
Be careful with this camera, pal.
Yeah. If it's full, I jump. Yeah, this is the action, man.
Yeah.
This is the adrenaline.
Okay, for sure, man.
<laughs> If I'm done, just take this camera, okay, and upload my channel. <laughs> Yeah.
I will do that. Give me the password.
Buradan zannedersem ki size güzel bir çekim yapabilirim. Köpek balığı gelirse buradan görebileceğimizi tahmin ediyorum.
So I'm not just holding this clipboard.
Down, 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 down.
Wow.
Oh, there we go.
Wow. Efsane be. Bakın ikincisi geldi.
Another one.
Wow.
You don't have dress or wetsuit, you can go in.
Yeah.
Without a dress?
You're not just like this.
Yeah, I want this. I can do that. Galiba elbisesiz bir daha gireceğim içeri. O manyak olurdu. Bir şey olmaz. Bunlar çıktıktan sonra biz gireceğiz. Allah'ım şarjımı harcamıyorum. Kapatıyorum kamerayı. Şimdi bakalım, tekrar bekliyorum. Şu an hava daha güzel, su daha güzel. Her şey daha güzel. Köpek balığı daha böyle şey. Bakalım şimdi benim şansıma kesin şey yapmayacak.
This is shark?
This? Oh, wow, wow. Oh, two shark.
Oh my god, that's amazing.
<laughs> Bu ne, bir sürü martı ve köpek balığı var. İki tane arka arkaya.
Two of them.
Wow. Aa, köpek balığı çıldırdı. Çıldırdı, istiyor, balığı istiyor. Wow. <laughs>
That's so great. There's three of them.
Oh, three, yeah. Abi biz neden ilk gittik ya?
Down.
Wow.
Ve bize hiçbir şey olmadı.
Kafası çarptı. Evet abi, yaşadıkları aksiyona bak.
Go stay down, guys. It's amazing.
Yeah.
Çok güzel ya.
Buna değecek. Güzel görüntüler almaya devam edersen buna değecek. Bize vurdu. <laughs> Vurdu bize. Harika çıktım be. Bilmiyorum beni ne kadar duyabiliyorsunuz ama şu an çıktım ve geri dönüyorum. Çok soğuk, çok üşüdüm. Halen daha düşüyorum. Ama Kayseri'de buz gibi havuzda atladım. O kadar da koymaması lazım. Sadece daha uzun süre kaldım burada ve rüzgar yiyorum. İnşallah hasta olmam bakalım. Her şeyi iki defa yapıyorum. Belki skydiving'i de iki defa yaparım bakarız. Yok yok, o imkansız. Uçakta iki defa yukarı çıkmak. Döndüğümüzde görüşürüz.